Yaşasın Cumhuriyet, kafirler rahat yaşıyor. Bu dinsizler niye şeriattan Müslümanların inançlarına dönmelerinden rahatsız biliyor musun? Bunun esas sebebini size söyleyeyim. İslam'da cebir yok deniyor ya, İslam'ın haricindekilere cebir yok. İslam'da cebir olmasaydı Müslümanlar için İslam fıkhında ukubat diye bir bahis olmazdı. Ukubat nedir biliyor musun? Müslümanın İslamiyet'i ihlaline verilen cezaların hukuktaki kısmıdır. Bir adam ben Müslümanım diyor da mazereti Ramazan günü sigarayı tüttürürse yetmiş sopa yer. Cebir varmış demek. Çünkü Müslümansan samimi Müslüman ol. Ben Müslümanım deyip de gavur gibi yaşama hürriyeti İslam'da yok. De ki ben gavurum, sonra karışma. İçki iç, zina et, ne yaparsan yap. Osmanlı zamanı meyhane vardı zımniler için. Zaptiye girerdi. Bakar orada bir Müslüman buldu mu dışarı çıkar yetmiş sopa atardı. Demek ki cebir var. Ha, korktukları budur. İslamiyet kamil bir surette geriye geldiği gün bunlara denecek ki ya Müslüman gibi yaşayacaksın ya kafirliğini ilan.